Egesu Hanım için alkışlar. Zannediyorum Egesu Hanım'ın keyfi yerindedir. Ne dersiniz?
Artık bir beklentim yok.
Nasıl beklentiniz yok?
Bundan sonra <laughs> biraz motivasyonum düştü.
Yahu Allah aşkına yapmayın artık. Motivasyonunuz düştü.
Evet.
Ne geldi de başınıza motivasyonunuz düştü bakalım?
Yani öteki yarışmacı arkadaşlarımı görünce.
Onlar için üzüldünüz. Ah ya Rabbim. Yahu 26 tane harf alma hakkı bıraktılar bize. Her şey yolunda gitseydi 9000'ler, 9200'ler, 9400'ler görecektik.
Evet.
4 tane harf alıp 14 soruya cevap verecektik. Şimdi aynı 14 soruya 26 tane harf alarak cevap verebiliriz.
O zaman Benjamin'le geçinelim.
Bir geçinelim. Rica ederim. Bu arada zaten benim de kafam karışmış. Ersin Bey dedim biraz önce. Hayır. Birinciliğini sürdüren isim Serap Hanım'dır. 7200 puan yapmıştı. Süresinin de tamamını kullanmıştı. Dediğim gibi 26 tane harf üzerine bir saniye yeter.
Tamamdır.
Kullanın efendim bu şansı. Rica ederim. Buyurun, geliyor ilk soru. Çember ve ağdan oluşan basketbol gerecidir.
Pota.
Kesinlikle doğru. Şimdi biraz böyle teklifsiz konuşma gibi, hakaret sözü gibi.
Hı hı. Argo gibi.
Argo diyemeyiz. Bir bakalım. Aklı başından alınmış olan kişi. Hani alırım aklını diye bir tabir var ya, bununkini almışlar. Buna ne diyoruz o zaman?
Harf alayım.
Aldık bir harf. Hızlı hareket ediyoruz durdurmakta. Efendim böyle saf anlamında, anlayışı alık, gayet güzel.
Alık.
Şimdi eş ve yakın anlamlılar var. Siz 5 harfli bir cevap söyleyeceksiniz bana. Üçüncü sorudur. Buyurun gelsin. Bir şeyin eşi, benzeri, tamamıyla aynı anlamında bir sözcük.
Eşi benzeri. Tamamıyla aynı.
Tamamıyla aynı. Bu onunla, babasıyla tamamıyla aynı.
Denk gibi mi?
Babasının eşi. Hık demiş, burnundan düşmüş.
Tıpkı.
Tıpkı babası. Öyle mi? Alkış gelmesini beklemeyin ama basın durdurun. Cevabı verdik, üzerine muhabbet ettik. Alkışlamaya başladı arkada ekip. Ondan sonra durduruyorsunuz. Yapmayın. Cevaptan önce basmanız lazım.
Heyecandan.
Tamam.
Evet.
Her şeyden önce butona basacağız.
Tamam.
Buyurun. Maço Beygir.
Maço Beygir.
Maço Beygir.
Harf alabilir miyim?
Duyamıyorum bir daha.
Harf alabilir miyim?
Heh, alırız. Bir harf alalım.
Alalım. Maço Beygir.
İtalyan maço beygiri. Sylvester Stallone.
Aygır.
Nedir?
Aygır.
Aygır.
Böyle mayına basıyormuş gibi <laughs> basıyorsunuz ama vallahi korkacak bir şey yok. Dediğim gibi takılırsak da harf alabilecek durumdayız.
Tamam. Teşekkür.
24 tane harf alabiliriz. Hala hazırda 6 harfli cevapları da geçtik. 10 tanecik soru kaldı.
Hı hı.
Buyurun bakalım. Değerli kağıt, maden ve cevher uzmanlarına ne derler? Eski bir kelime halen de kullanılıyor.
Mücevherle uğraşan.
Mesela kuyumcu ile eş anlamlı da kullanılır bu kelime. Ama daha kapsamlı bir açıklaması var.
Ben harf alabilir miyim?
Alırsınız.
Hmm.
Değerli kağıtların, madenlerin, metallerin, daha doğrusu değerli metallerin ve cevherlerin, taşların mesela alımı satımıyla ilgilenen kişi.
Hı hı.
Mesleği bu. Bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Alalım bir harf daha.
Sarraf.
Sarraf. 400 puan kazandı. 6 harfli cevaplar bitsin efendim. Dikkat. Bu biraz tuzaklı bir soru olabilir. Fransızca kökenli bir kelime aradığımız birkaç farklı anlamı var. Bu onlardan biri. Bir anlamı da el kitabı olan Fransızca kökenli bir sözcük.
E kitabı.
Evet, kılavuz, broşür, ne bileyim bir aleti nasıl kullanacağımıza dair bir el kitabı. Onlara bir şey derler Fransızca kökenli.
Hmm. Harf alabilir miyim?
Diğer anlamı da tabii ki alırsınız. Diğer anlamı da elden çok uzak değil.
Hmm.
O da el ile işleyen anlamına geliyor.
Fransızcadan man, el demekti.
Hı hı, hı hı.
Oradan doğru türetirsem
El ile işleyen. El ile işleyen vites.
el ile işleyen vites manuel.
Vites. Nedir?
Manuel.
Manuel. 2500 kasa. Durum şu. Gidişatımız güzel. 9300 bile olabilir ki hiç ihtiyacınız yok öyle yüksek puanlara. Size 7200 artı 1 saniye yetiyor. O 1 saniye kısmında küçük bir problem yaşıyorsunuz Egesu Hanım. Beni hiç dinlemiyorsunuz.
Çok heyecanlıyım.
Evet farkındayım ama yapılması gereken tek şey harfi alıp biraz daha hızlı hareket etmek. Bakın daha bu soruyla yarışmanın tam ortasında olacağız.
Tamamdır. Hı hı.
Siz cevapladığınızda. Ama sürenin yarısından fazlasını yediniz.
Biraz hızlı davranayım. Anladım.
Anlaştık mı?
Düşünürken evet.
1,5 dakikadan daha azı var. Artık öyle uzun uzadıya düşünmek yerine alalım harfimizi.
Tamam.
21 tane harf alabiliriz.
Tamamdır.
Buyurun gelsin. Oba oymak sistemiyle yürütülen çocuk ve gençlere yönelik çok yönlü kişilik gelişimi etkinliğidir.
Harf alayım.
Buyurun, akıllara Hababam Sınıfı filmini getirir.
Oba orman sistemiyle yürütülen
Oba oymak, inek obası.
Yine bir harf alayım.
Yine bir harf alalım. Hani şey yemini vardır bunların böyle. Ne yeminiydi o?
Hmm. İz, izci.
Tam o etkinliğe ne diyoruz?
İzcilik. İzcilik.
Durdurduk efendim. 500 puan kattık kasaya. Burada harf alalım.
Tamam.
Sever misiniz çerez falan? Çok tüketir misiniz?
Çok yemiyorum.
Hı.
Daha çok sağlıklı beslenmeyi tercih ederim.
Ne güzel. Tebrik ederim. Darısı başıma efendim. Bu benim bağımlısı olduğum şeylerden biri. Ama pek yaygın değil. Yani çok bilinmez ismi.
Hmm.
O yüzden korkuyorum biraz.
Kelime olarak anladım.
Gelsin. Buğday, mısır gibi tahılların kuru yemiş gibi yenilmek için ateşte kavrulmuş haline verilen ad ki o kavrulmuşun altını sildim.
Kavrulmuş. Harf alayım ben.
Buyurun.
Yine bir harf alayım.
Mısır nokta noktası, buğday nokta noktası.
Yine bir harf alayım.
Bir harf daha istedik. Alalım bir tane daha.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha.
Kavu, kavu,
Ne yapıyorlarmış?
kavurmak, kavur, kavurga,
Durdursak mı? Kavurga onun ismi. Daha önce çıkmamış karşınıza galiba.
kavurga.
Bir gün tadına bakarsanız ismini de bir daha unutmazsınız.
Evet, aslında çok önceden eski bir kelime diye biliyorum. Yani babaannemler, dedemler bilir sanki.
Evet. Neden biliyor musunuz? Çünkü şimdilerde çok daha tatlı çerezler var.
Hı hı. Evet, aynen.
<laughs> Bunlar eski zamanın çerezleri, o yüzden efendim. Neyse, aklımız oralarda kalmasın.
Evet,
Bizim bir işimiz var. 27 saniyede 6 tane soruya cevap vermeliyiz.
tamam.
Hızlanmalıyız efendim. Buyurun. Batı kökenli bir kelime yine ilk veya son durak.
İlk veya son durak.
Evet.
Harf alayım.
Karayollarında özellikle. Buyurun bir harf.
İlk veya son durak.
Yabancı kökenli bir kelime T harfiyle başlıyor.
Terminal.
Durdurun, durdurun ne olur.
Terminal.
Buyurun. 4000 kasa. Yetişebilecek miyiz?
Yetişiriz.
Yetişiriz, yetişiriz. 8 harfli tek kelime. Sonunda var bir yoksunluk eki.
Yoksunluk.
Hı hı. Şöyle sorduk. Sinema sektörünün başına buyruk kısmını ve filmlerini niteleyen bir sözdür. Nokta nokta sinema nokta nokta filmler. 6 saniye, 5 saniye. Durduk. Harf istedik galiba.
Harf isteyelim.
İstedik efendim.
Sinema sektörü. Başına buyruk kısmını. Hmm,
90'ların ortası, 2000'lerin ilk onu çokça kullanıldı bu tabir. Sonra olaylar değişti.
başına buyruk kısmı.
O zamanlarda ne kadar başına buyrukmuş o da tartışılır ya. Hani böyle büyük yapım şirketlerinin filmleri değil de daha küçük çaplı uğraşıyla ortaya konulmuş sanat eserlerine nokta nokta film diyorlardı.
Hmm, gerçekten.
Büyük bir yapım şirketinin eseri değil de
Küçük çaplı.
evet daha böyle başına buyruk, daha serbest, bağımsız.
Bağımsız.
Eyvah eyvah. 4704 saniye. Elimde de 4 soru kaldı.
Tamam, her soruya bir saniye.
Hazır mısınız?
Hazırım.
9 harflidir. 2 kelimedir. Kalıplaşmış tabirdir. Bakın şöyle sorulmuştur. El butonun üzerinde.
Harf.
Bir durumu sistemkar bir tavırla kabul ederken kullanılan kalıplaşmış bir tabir. Hani böyle pekala filan deriz ya, istemeden kabul ederken.
Bir durum. Sitemkar. <laughs>
Hadi bakalım.
Öyleyse gibi.
İki kelime, iki kelime. Biri geldi.
Öyle böyle.
Öyle böyle demeyiz yahu.
Öyle. Öyle. Öyle.
Kabul ediyorum ama istemeden kabul ediyorum. Sen görürsün gibi bir şey söylüyorum. Hadi bakalım.
Yani sıkıyorsa tarzı.
Sıkıyorsa değil. Hayır. Hani bu sefer sen kazandın tarzı.
Ya da öyle olsun.
Bu öyle olsun.
Teşekkür ederim.
Egesu Hanım bu kadar tatlı bir hanımefendiden sıkıyorsalar filan şaşırtıyorsunuz beni. Rica ederim. Rica ederim. Tek kelimedir. 9 harflidir. 9 harfli cevapları bitirecektir. Şöyle sorulmuştur el butonun üzerinde. Pat!
Harf.
Tekne bağlanan, denizde yol veya sınır belirlemeye yarayan yüzer kuka.
Tekne bağlanan.
Hı hı. Denizde yol veya sınır belirlemeye yarayan yüzer kuka.
Sınır belirlemeye.
Onların isimleri vardır. Kardinal nokta nokta.
Kardinal.
Filan derler. Farklı çeşitleri var da boş verin onu.
Tekne bağlanan denizde yol.
Bu da batı kökenli bir kelime. Tekneler buna bakarak yani sağımdan geç, solum, batımdan geç, doğumdan geç. Görmüşsünüzdür. Tek kelime, tek kelime, tek kelime.
İki kelime. Ha, tek kelime.
Duba gibi ama daha böyle nitelikli.
Duba. Şu an gerçekten
Eyvahlar olsun.
aklıma gelmiyor. Bir şey düğüm. Şamandıra. Evet, biliyordum.
Şamandıra.
Evet,
Kaçırdık treni.
olsun.
Canımız sağ olsun. Ama o güzel bir yöntemdi. O yöntemle son iki soruyu görürüz.
Şamandıra. Devam edelim biz. Aynen.
Değil mi? Buyurun gelsin. Çok da kolay soruydu bu.
Harf alayım.
Havadaki yüksek ısıdan dolayı bunalmak. Tek kelime.
Sıcaklamak gibi.
Sıcaklamak efendim. Bunlardan hiç korkmuyorum. Hiç. İki kelimedir, biraz uzundur, hallederiz. El butonun üzerinde. Harfe de gerek yok. Diyor ki rengini kırmızılaştırmak için meyvenin çekirdekleriyle birlikte kaynatılarak hazırlanan hangi ama reçel?
Reçel gibi. Meyvenin çekirdekleriyle beraber.
Ha, kırmızı olsun rengi diye reçelin o meyvenin çekirdeklerini de atıyorlarmış kaynatırken. Hangi reçel bu?
Kızılcık gibi geldi aklıma ama o değil.
Kızılcık sığar mı oraya? Çünkü iki kelime. İkinci kelime belli ki reçeli.
Evet. Evet, reçeli. Bir şey reçeli.
Geriye kaldı dört harf.
Ne reçeli?
Ne reçeli? Çekirdekleri de içine atıyorlar ki kırmızı olsun reçel diye. Bilen var mı efendim? Bilen var mı efendim? Var. Bir tek Ülke Hanım reçel yapıyormuş.
Gerçekten kırmızı olsun diye.
Ne reçeli? Dört harfli. Egesu Hanım bıraktınız yarışmayı.
Ayva, ayva, ayva. Biraz dedim ama aklıma gelmedi.
Canınız sağ olsun. Keyifli miydi?
Gayet keyifliydi. Teşekkür ederim her şey için.
Benim için de öyleydi. Ben de teşekkür ederim. Bir de kocaman alkış isterim.